Jingle bells, jingle bells, jingle all the way demiş atalarımız. Tabii onlar bizden çok daha tecrübeli, birikimli insanlarmış. Yani diyor ki süreç boyunca, yol boyunca sonuna kadar, ölene kadar ziller. Evet. Christmas Market'a geldik. Bu gavur memleketlerde önemli bir kültürel öge. Yani yılbaşına doğru kurulan bu marketlerde sıcak şaraplar. Yine girmeyelim o konulara, çok tepki çekti. Bakın, Türk şapkamla geldim durumu dengelemek için. Gavur marketindeyim, evet. Belki yine domuz yiyeceğiz, şarap içeceğiz ama işte Türkik bir görüntüyle burada yer alıyorum ve hep beraber Christmas Market'a bakacağız. Bakalım 3'e 5'e ne satıyorlar? Karnımızı doyuracağız. Sel lezzetlere göz atacağız. Her ülkede, her kültürde olduğu gibi burada da hakikaten bu yılbaşı muhabbeti çok böyle eğlenceli geçiyor. Belediyeler o asfalt yollardaki o çukurları 3 sene 4 sene doldurmayıp istisnasız geçen her arabanın böyle bam diye altının vurmasına sebep olan belediyeler gördüğünüz gibi her yeri ışıl ışıl yapacak parayı buluyorlar. Bu önemli bir şey yani maneviyat açısından bu insanlar için ve aileler böyle çocuklarıyla, sevgililer el ele, göz göze bu parklarda ya da işte bu bazıları parklara kuruluyor bunların, bazıları da böyle meydan, merkezi turistik yerlerdeki meydanlara falan kuruluyor. Geliyorlar burada, yiyorlar, içiyorlar, keyifli vakit geçiriyorlar. Neydi, bir şey vardı. Geçme bilmem ne köprüsünden ürkütürsün vak vakları. Evet. İşte birazdan vahşice saldıracağımız tıkınma yerleri, atıştırmalıkçılar falan.
Bu tip Christmas marketlarda en çok tüketilen şeyler sıcak şarap oluyor. Baharatlı sıcak şarap oluyor. Böyle baharatlı yani aromatik böyle hani şaraptan biraz çıkmış. Onun dışında tatlı olarak waffle muffle çok seviyorlar. Hamur. Böyle şeyli marmelatlı falan. Aşırı şekerli. Bir de tabii soğuk et yani cold cut dediğimiz. Hani böyle salam, sosis, sucuğumsu kesip böyle plastik tabakta veriyorlar. Alıyorsun şarabınla bir köşede takılıyorsun. Meze gibi. Bakalım abi, Grekler gene buraya bayrağı çekmiş. Tatlı çikolata da Yunan ne alaka? Bunlar da her yere bayrağı dikiyorlar biliyorsunuz. Gördükleri her kayalığa, her yere. Öyle şekerlemeler var. Hayvanlı mayvanlı. Çocuklar için. Bir de şoriç. What is this? This is skin. Aa, domuz derisi arkadaşlar, göstereyim. Korkunç bir şey. Bunlar çok seviyorlar ama bu yenecek şey değil yani gerçekten. Bir kere ben bunun yanlışlıkla cipsini almıştım marketten. Yengeçli falan sandım. Abi paketi açtım. Bir koku vurdu. Ulan dedim bu ne, cesetli mi bu cips yani? Ondan sonra para da verdim ya, şimdi de pahalıydı biraz. Bir tane attım ağzıma. Yani yuttum ama hemen gerisini çöpe attım. Rumenlere sordum, WhatsApp'tan arkadaşlara attım. Dedim ki bu nedir dedim ya. Abi demesinler mi domuz derisi cipsi. Abi dedim böyle bir şey neden var ki yani bir kere zaten yani. Böyle bir şey niye var yani? Gelenekselmiş. Çocuklar yiyormuş. Proteini çok yüksekmiş. Özellikle küçük çocuklara köyde falan yediriyorlarmış. Dedim lütfen bu konuda artık konuşmayalım.
Nu ți-i prea strâns aici, adică stă așa.
O kadar kötü kokmuyor. Video için bir tane yiyeceğim bak şöyle. Abi korkunç bir şey. Jelibon gibi. Domuz derisi kayış gibi. Tuzlanıyor bir de. Bunu ulan tüküremiyorum. Her yer insan. Bunu yutacağız artık mecbur. Pardon. Bunu yutacağız artık. Mecbur yutacağım. Allah kahretsin ya.
Yolladık. Neye çok benziyor biliyor musunuz? Macar tatlısı. Bu bir Macar tatlısı arkadaşlar. Çok meşhur burada. Kıtır kıtır şekerlemeli hamur yani böyle. Çok da bir numarası yok aslında. Şöyle hazırlanıyor. Şekerleme hamuru. Bunlar da helvaya iyi alışmışlar bizden. Bayağı tüketiyorlar. Helva melva. Tatlı seviyorlar yani. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmışlar. 3 atış 50 lei. Yani 380 TL falan. Bir tanesini sokman yeterli. Şu dev ciddiyetsiz muz yastıklar <laughs> kazanıyorsun. Oynamak istedim ben. Şunlar da var gerçi. Ne yapacağız dedi yastığı ama dedi. Yani bu kadar büyük bir yastığı eşim. Ben de dedim bir odaya koyarız deyince hemen hayır dedi. Pahalı da ama yani. Oynaması da pahalı ama kocaman baksanız 2 metre yastık. Geldik sıcak şaraba. Şimdi burada sıcak şaraba düşeceğiz. Sıcak çikolata var. Sıcak şarap var. Şu suc de mere kalt dediği sıcak elmalı böyle baharatlı olan. Meyve suyu gibi, alkollü baharatlı meyve suyu gibi sıcak. Garip bir şey. Gördüğünüz gibi. Rum mum, bira falan da Stella Artois falan. Onlar nereden girdi buraya nasıl? Bakın şöyle kazanlardan dolduruyorlar. İçeceğiz şimdi. Sıcak şarabı böyle portakal dilimiyle veriyorlar. Bu şekilde servis ediliyor gördüğünüz gibi. Bayağı buharı çıkıyor yani. Oldukça sıcak. Kaynar şarap diyebiliriz. Bir de bu böyle sıcak olduğu için soğukta iyi gidiyor ya. İçini ısıtıyor falan hani şimdi. Hiç anlamıyorsun ama iki tane falan yuvarladığında çarpıyor yani. Sonuçta bu alkollü gene yani. Güzel ya. İlginç bir şey. Christmas'tan Christmas'a içilen bir şey yani. Yunanlar da burayı boş bırakmamış tabii. Hemen gyros. Bizim döneri dandik dandik soslu moslu saçma sapan satıyorlar. Acayip bir ırk ya. İlginç insanlar yani gerçekten. Sorsan Yunan yemeği derler yani. <laughs> Bunu derler biliyor musun? Abi şurası da tatlıcı. Krep yapıyorlar. Topping mopping seçiyorsun da içeride <laughs> 7-8 kişi olması çok komiğime gitti. Çok sıkışmışlar yani. Şu an öyle bir kalabalık da yok ama her türlü satış olur. Böyle şeyleri gençler, boş insanlar <laughs> sever. Közde mısır yapan bir yer buldum. Burası közde mısır. Bar var. Bayağı bar yani.
Hamburgerci bilmem ne. Pepsi stand açmış buraya falan. Bayağı curcuna yani. Bayağı 100 tane şey var yani. Bu ne abi? Dondurma mı? Baklava diyor. Baklavaymış. Nasıl bir baklavaysa bakalım.
Magic FM.
Kadayıf madayıf. Fıstıklı baklavanın kilosu 100 lira. Özür dilerim, 100 gramı. Kilosu 1000 lira yani. Burada insanlar atlı karıncada mutluluğun zirvesini yaşarken kimileri de hemen şurada yürümek çok zor. Çok çok zor. Buz pateni yapıyorlar. Biz hala et satan bir dükkan arıyoruz. Ya bunlar kafayı şekerle bozmuş abi. Bu yeni jenerasyon, gençler. Her yer krepçi. Yok çikolata sosuna batırılmış meyve. Tatlılar, şekerlemeler. Abicim bu nedir ya? Bu keş müptezel olmuş millet bu şeker müptezeli. Cold bulamadık. Şöyle. Sosis mosis orada bir şeyler yapan bir yer bulduk. Şimdi buradan et alacağız. Şöyle bir sofra yaptık kendimize. Burada bir sosis, domuz. Bu koyun arkadaşlar. Çünkü bu köylerde, kasabalarda özellikle koyun çok tüketiliyor ama şehirde tüketmiyorlar. Dolayısıyla böyle geleneksel bir festival falan olunca da koyunlar ortaya çıkıyor. Bu da yine çok yağlı bir domuz ürünü. Bir de böyle büyük bir salatalık turşusu. Patates kızartması ve pita dediğimiz pide ekmek, böyle yumuşak güzel. Tıkınacağız. Benim tabaklar, eşimin tabağı. Bizim kültürde şey vardır ya, Anadolu kültüründe ya da bizde şey derler. Yemek yemeyen adam, sağlam yemeyen adama kız verilmez falan. Onu düşünüyorum hep böyle anlarda. Sağlam yiyen adam severim. Sağlam yiyen adamla masaya oturmayı severim. Mıymıntı adam sevmem. İki lokma alıp çekilen adam sevmem. Zayıf, böyle mıymıntı, kürdan gibi herifleri sevmem abi. Adam sağlam yiyecek. Sağlam koşacak, sağlam kaldıracak. Fiziksel olarak, anladın mı? Bu belki böyle şey bir şey. Survival instinct yani.
Primitif bir şey ama bizde de vardır öyle laflar, değil mi? Anadolu'da falan. Şey gibi çünkü biliyorsunuz birçok hayvan, özellikle kedi köpek falan ya da kuşlarda da öyledir. Ölecekse bir hastalıktan önce beslenmeyi keser. Önce iştah kesilir. Bu bir şeydir aslında yani. Bir önemli bir göstergedir yani. Anladın mı? Bir şeylerin yolunda gitmediğine dair. Acaba oradan mı geliyor <laughs> bu ilkel muhabbet? Hani sağlam yemeyen, iyi yemeyen kişiye kız verilmemesi. Yarın öbür gün ölür bu hasta köpek yani. Hasta köpek olmayın. Özellikle et buldunuz mu et, ittir aşağı gitsin. Mideye doğru bastır. Bastır yani. Doydum diye bir şey yok.